Tekrar hoş geldiniz. Kenan Bey, şimdi sanayi sektörü, daha doğrusu sanayi çok önem verilmeye başlandı ki aslında gerçekten çok önemli ama bizim gayri safi milli hasılamıza ya da büyüklüğümüzün %20'lik bir kısmı, onu daha da arttırma çabası var. Siz de Kale Endüstri Holding olarak çok köklü bir kurumsunuz ve çok bilindik marka. Evet. Ve Türkiye'de markalaşma da biliyorsunuz bu noktada çok önem verilen bir şey. Yeni hükümetin programında da hem teknolojiye, Ar-Ge'ye, markalaşmaya önem veriliyor ve sizde hepsi var benim bildiğim kadarıyla. Biraz açalım mı?
Evet, yani şimdi Türkiye'de ekonomi 2014 yılının ilk 3 ayında %3.4 gibi bir artış gösterdi, büyüme gösterdi. Aslında inşaat malzemeleri piyasasına baktığınız zaman bu piyasada artış %5.3'lerde seyrediyor. Ama sanayi üretimine baktığınız zaman sanayi inşaat malzemeleri sanayi üretimine %5 ile 6 arasında bir yükseliş arz ediyor, büyüme arz ediyor. Bizim firmamızda 2014 yılı içerisinde ilk 6 aylık çeyreğini ben söyleyeyim, %20 ile %22 arasında bir büyüme arz etmişti. Dolayısıyla bizim sanayiye yapmış olduğumuz yatırımların faydasını görüyoruz ve artı bir de marka olarak demin de bahsettiğiniz gibi bilinirlik nedeniyle de bizim bu konudaki avantajımız devam ediyor. Tabii bir gecede marka olunmuyor. Marka uzun yıllar ve uzun emek isteyen şeylerden oluşuyor, çalışmalardan oluşuyor. Biz bunu işverenimiz geçmişten bugüne kadar olan diğer Ar-Ge'deki çalışma arkadaşlarımızın başarılarıyla birlikte bugünkü noktalara taşımış olduk. Kale Kilit olarak yapmış olduğumuz sanayi yatırımları geçtiğimiz yıl içerisinde bizim 30 milyon dolarlık bir yatırım hedefimiz vardı. Onun büyük bir kısmını yaptık ve üretimimize makineler olarak aldık ve artışımız da %20 hem üretimde %30, satışlarımızda büyümemizde de %20-22 bir büyüme var.
Büyüme kaydedildi. İyi bir oran, çok iyi bir oran sanayi için ve sanayi sektörü için.
Evet, evet, evet. Evet.
İhracat yapıyorsunuz.
Tabii biz günde 100 bin adet kilit, 50 bin adet de silindir üretiyoruz şu anda. Bu üretmiş olduğumuz 100 bin adetin ürünün %40-45'ini ihracat yapıyoruz. İhracat yapmış olduğumuz ülkeler bugüne kadar dünyada 100'ün üzerinde ülke var ama halihazırda 70 veya 72 ülkeye sürekli ihracat yapıyoruz.
Ağırlıklı ülkeler var mı?
Ağırlık ülkelerin başında Rusya, Ukrayna, Suudi Arabistan, İran, Türkiye Cumhuriyetleri, Cezayir, Bu ülkeleri sayabiliriz.
Peki bu son gelişmelerde Rusya ve Ukrayna gelişmelerinde bir etki yaptı mı?
Tabii Ukrayna'da biraz duraklama oldu.
Negatif, pozitif.
Çünkü biz direkt Ukrayna'ya Rusya'daki bayimiz kanalıyla veriyorduk.
Hı hı.
Orada biraz duraklama yaşandı ama onu diğer ülkelerde o farklılığı, azalmayı diğer ülkelere yapmış olduğumuz sevkiyatlarla, ihracatlarla şey yaptık, kapattık yani.
Orta Doğu tarafında var mı yoğun?
Orta Doğu'da eskiden biz Suriye'ye de veriyorduk, Irak'a da veriyorduk. Ama Suriye'deki olaylar nedeniyle artık Suriye'ye bir mal verme şansımız yok. Irak biraz daha bu şeyden dolayı, son zamanlarda yaşanan hadiselerden dolayı yani bir durgunluk yaşıyor.
Peki artış var mı bu durgunlukta? Yani bir önceki rakamlar ilk 5'ten 5.
Şimdi
sıradaydı. Şimdi 3'e çıktı ama hani bir iyileşme var mı orada? Gözlemliyor musun?
yok, şu anda bir şey yok. Yani şu anda bir şey yok henüz. Ama bunu İran'da bakarsanız İran'a geçtiğimiz yıla nazaran çok daha fazla. Suudi Arabistan gene öyle.
Onu şey yapıyor.
Evet, o önü kompanse ediyor, diyor.
Maç ediyor, evet.
Dolayısıyla yani sıkıntımız yok.
O noktada.
Evet.
Bir de Ar-Ge çok konuştuğumuz bir şey ve inovasyon ve firmada çok yoğun kullanıyor, mecbur.
Evet. Evet.
Bir de bir ürününüz de var sizin. İlk, dünyada ilk.
Evet, bizim son, evet, dünyada ilk olarak yapmış olduğumuz bir alarm silindirimiz var. Yani şimdi hırsızlar biliyorsunuz bu kapıyı zorladıkları zaman hemen barel kısmından, silindir kısmından kırıyorlardı. Biz o kırılmada hırsızı caydırmak ve apartmandaki diğer apartman sakinlerini harekete geçirmek adına yapmış olduğumuz alarmlı silindir var.
Evet.
80 desibel şiddetinde barel kırıldığı zaman şey veriyor, alarm veriyor.
Hı hı.
Bu alarmla hırsızı caydırıcı bir noktaya getirmiş oluyor. Dolayısıyla böyle bir şey var.
Nasıl orada o yeni üründe? Çünkü dünyada ilk olduğu için ve bunu da ihraç ettiğiniz için orada satışlar nasıl?
Evet.
Yani çünkü yeni ürüne aç bir pazar.
Şimdi tabii bu söylemiş olduğumuz ürün piyasada bu 7-8 aylık bir ürün.
Evet, yeni.
Yeni bir ürünümüz. Bununla birlikte bir ürünümüz daha çıkıyor.
Hı hı. O yeni, bu başka.
O da evet yeni bir ürünümüz. Bu da çok önemli. Buna şöyle KIS diyoruz. Kale ikazlı silindir. Yani onun kısa ismi KIS ama kale ikazlı silindir. Anahtarınızı barelin üzerinde unuttunuz, çektiniz gidiyorsunuz. Yani silindirin üzerinde unuttunuz. 8 saniye içerisinde o da 80 desibel gücünde size alarm veriyor.
Ha.
Kapıyı kilitlemediğinizi anlıyorsunuz. Anahtarınızı gidip kilitleyerek alıp geri çıkıyorsunuz.
Bu kadar yoğun gündemde önemli bir şey.
Böyle bir şey. Evet.
Devamlı anahtar unutulduğu için aslında maalesef.
Evet. Evet. İşte insan dışarıdan gelirken elinde şeyle de geliyor.
Tabii.
Diyelim ki torbalarla veya bazı unutuluyor.
Evet. Unutuluyor. Çok yoğun karşılaştığım bir durum.
Evet. Hem içeride hem dışarıda, evet.
Son 2-3 dakikamız varken bu 6 ayı söyledik ama bu 2014 senesinin son 3 ayındaki beklentiler nedir? Ona göre bir
Bizim Hedeflerimiz belli zaten. Biz şu anda yapmış olduğumuz çalışmalarla hedefimizin %80'ine yakın kısmını tamamlamış bulunuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bizim 2014'ün son çeyreğinde yapmış olduğumuz yine satışlarla üretimde hedefimizi tutturacağımızı düşünüyoruz. Çünkü gelen siparişlerimiz, yaptığımız çalışmalar gerek yurt dışında gerek yurt içerisinde bu çalışmalarımız içerisinde bir problem yaşamayacağız, hedeflerimizi tutturacağız. Bizim 2014 yılı hedefimiz zaten satışlarda %20-22 hedefini yakalamaktı.
Büyümeydi.
Biz şu anda o hedefi yakalamış vaziyetteyiz.
Bu aydan yakalanmış durumda.
Yakalanmışız evet şu anda.
Dolar ve Euro'nun durumu nasıl etkili oluyor bu son? Volatilite çok fazla birkaç gündür diye.
Şimdi tabii bizim ihracatta doların yükselmesi elbette ki bizim lehimize. Ama biz ürünlerimizin büyük bir kısmını, ham maddeyi satın alırken Ereğli'den dolarla alıyoruz.
Euro. Ne dolar?
Pirinç malzemesini alırken yine dolarla alıyorsunuz. Kullanmış olduğumuz zamak alırken dolarla alıyoruz.
Çok bir etki yapmıyor.
Onlar yükselirken o da yükseliyor. Birbirini finanse ediyor yani aşağı yukarı.
Orada bir herhangi artı veya eksi yönde bir şey gözlemlemiyorsunuz.
Pek o kadar büyük bir hadise.
Bir beklenti var mı dolar ve euro ile ilgili hedeflediğiniz Kale Kilit olarak?
Biz şey olarak yıl sonu olarak bizi doları 2.25 olarak hep hedef almıştık.
Sene sonu beklentiniz baz aldınız.
Öyle baz almıştık. Şu anda 2.21'lerde galiba. Dolayısıyla o tarihe kadar belki fazla büyük bir şey olmasa inşallah aşağıda kalır yani.
Son sorum ihracat noktasında yine 2015 senesi içerisinde 100 ülke dediniz ama bunun 70'i ağırlıklı. Ülke sayısını herhalde arttırma planları yapıyorsunuz.
Tabii şimdi bizim en büyük zaten şey iç piyasa tek bir ülke Türkiye ama dünya yüzlerce ülkeden meydana gelen bir büyük bir alan. Biz satışımızı, kendi büyümemizi ihracat yoluyla yapacağız. İhracatta büyük hedeflerimiz var. Çünkü biz şu anda Çerkezköy'de temelini atmış olduğumuz 100 dönüm kapalı alan olan 380 dönümlük bir arazimiz var. Biz burada günlük üretimimizi kilit olarak 150 bin günde, silindir olarak da 75-80 bin adete çıkaracağız. Tabii bunların Türkiye'de sarf edilmesi, tüketilmesi çok zor. Belirli bir kısımları yapıyorsunuz ama bundan sonraki çalışmalarımızda biz bu üretimimizin %60'ını, %70'ini aşağı yukarı ihraç edeceğiz. Bizim hedefimiz bu.
Hedefiniz başka, birkaç dakikamız daha var, ek aldık tabii.
Evet.
Hedeflediğiniz bir bölge var mı? Çünkü hani bu ihracat Orta Doğu ve Rusya dolayısıyla biraz daha Afrika tarafına kayma durumu var.
Bizim Afrika ülkelerinde elbette ben şimdi demin biz sadece büyük oranda ihracat yapmış olduğumuz ülkelerin isimlerini vermiştik. Ama bunun ötesinde Tunus var, Nijerya var. Orada gitmiş olduğumuz Güney Afrika var. Bu ülkelere de veriyoruz. Orada şey var, bizim Habeşistan var.
Artış var mı peki?
Evet, evet, evet. Her sene bunlar orada devamlı pazarlama yapan elemanlarımız var sürekli. Oradaki müşterilerimiz var. Diyelim ki içtiğimiz 300 bin dolar, 400 bin dolar yapıyorsa işte bu sene onu 600 bine çıkarıyor, 700 bine çıkarıyor. Öyle. Yani birden büyüyorsunuz. Öyle bir pazar yok.
Ama bir ivme var.
Ama bizim en büyük rakibimiz gene uzak doğudan gelen Çin malı ürünler. Onlarla rekabet etmek adına tabii kolay kolay rekabet edemiyoruz. Ama üretim adetlerini artırarak maliyetleri düşürüp daha fazla ihracat etme, fiyatları da oynama şansımız olacağı için daha fazla ihracat yapacağımızı düşünüyorum.
Çünkü Afrika'da Çinler daha önce gitti. O yüzden hep iş adamlarıyla konuştuğumda oraya ihracat yapan firmalar Çin malları konusunda biraz rahatsızlar.
Rahatsızlar ama.
Çünkü hani daha önce girilmiş ama hani Türkiye'de çok seviyor Afrika'da o bölge deniliyor.
Evet. Evet.
Ama bu rahatsızlık da dile getirilmişti, ondan sordum yani.
Mısır da bizim büyük ihraç yapmış olduğumuz pazarlardan bir tanesi yani. Mısır olaylarındaki hadiselerde biraz yavaşlamamıştı ama şimdi şu anda çok iyi.
Devam ediyor.
Devam ediyor, gayet iyi.
Ar-Ge'ye tekrar döneceğim ben. Teknolojiyi çok yoğun kullandığınızı biliyoruz. Sanayi kesimi teknolojiye de ağırlık vermeye başladı gibi görünüyor. Siz katılıyor musunuz bu fikre?
Bizim tabii Ar-Ge'ye yeni girmiyoruz. Biz yıllardır bizde Ar-Ge çalışması var.
Çok eski.
Ar-Ge'de bizim geçtiğimiz dönemlerde 50 tane çalışanımız vardı. Fakat son çıkan yasada bu 30'a indirildi. Biz de yine o seviyede 30 seviyelerinde tutuyoruz. Ama diğer arkadaşlarımızı da fabrikanın diğer bölümlerinde görevlendirerek faaliyetlerimize Ar-Ge olarak devam ediyoruz.
Evet.
Ar-Ge'de bizim işte demin bahsetmiş olduğumuz dünyada ilk defa Türkiye'de üretilen evet ürünlerimiz var.
Evet, çalışmalar var.
Bu arkadaşlar sayesinde biz bunları ortaya çıkarıyoruz ve üretiyoruz, pazarlıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ar-Ge'miz, evet, rica ederim.
Sanayi kesimi her zaman merhametli de zaten, onu bilirim. Hani diyorsunuz ya istihdamı sağladık ve fabrikaya dağıttık diye.
Evet. Evet. Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.